YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vestel bulaşık makinesi lastik değişimi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Vestel bulaşık makinesi çerçevesinin üst ve alt merkezden başlayarak eski yerine yerleştirin. Yerine oturmasını kontrol edin ve tüm çerçeveye bastırarak sabitliyorsunuz. Toplam yerleştirme işleminden emin olmak için basınç uygulayarak lastik boyunca birkaç kez bunu geçiriyorsunuz. Yani lastiği buraya aslında geçirmeniz yeterli olacaktır. Lastiğin çok eskidiğini düşünüyorsunuz. Yani buradaki lastik yıpranmış olabilir Vestel bulaşık makinesinde. Bunu tabii ki tüm çevreye ve ona bağlı olarak da basınç uygulayarak yerleştirilmesine ihtiyaç olacaktır. Ekranda bahsettiğimiz şekilde üstten alta doğru lastiği buraya geçirebilirsiniz ve bu sayede Vestel bulaşık makinesinde lastik değişim işlemi tamamlanmış olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.